Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Hoca. Bu bölümde üretim yapan firmaları ele alacağız. Yani manufacturing companies'i. Biliyorsunuz sadece mal alıp sonra o malı satan firmalara biz merchandising companies diyorduk. Sattığı ürünleri kendi üreten firmaya ise manufacturing companies diyeceğiz. Kısaca imalat firması da denilebilir buna. Manufacturing companies'i anlayabilmemiz için özellikle bilmemiz gereken kavramları sizin için şuraya yazdım. Birazdan onları anlatacağım. Fakat biz öncelikle şu gelir tablosunu bir hatırlayalım. Klasik bir gelir tablosu arkadaşlar nasıl oluşuyordu? Sonra bunu manufacturing companies'lerde uygularken nelere dikkat edeceğiz onu öğreneceğiz bu derste. Evet, gelir tablomuzda aşama aşama arkadaşlar gelirlerden giderleri çıkarak net income'ımıza ulaştığımız bir tabloydu. Ki sales revenue'dan eğer satış iadeleri varsa ve satış iskontosu varsa net satışlara ulaşıyorduk. Net satışlardan sonra da sattığımız malların maliyetini çıkarıyorduk. Bize olan maliyetini ve brüt karı buluyorduk. Yeri gelmişken hemen söyleyeyim. Zaten esas mesele arkadaşlar imalat firmalarında işte satılan mal maliyeti nasıl bulunuyor? Özellikle biz bu derste bunu öğreneceğiz. Çünkü kendi imal ediyor ürünleri, dolayısıyla bir maliyet hesaplaması gerekiyor. Daha teferruatlı. Merchandising company'lerde yani sadece mal alıp mal satan firmalarda sattığı malın maliyetini bulmak tabii ki daha kolay. Çünkü malı dışarıdan alıyor. Kaç liraya aldıysa o ürünün maliyetini kolayca belirleyebiliyordu. Fakat üretim company'lerde yani manufacturing company'lerde dediğim gibi biraz daha kompleks bir süreç bu maliyetleri hesaplamak. Bu derste zaten biz de bunu öğreneceğiz. Satılan malın maliyetini bulduktan sonra brüt kâra ulaşılıyordu. Zaten devamı tüm firmalar için aynı arkadaşlar. İster merchandising company olsun, ister manufacturing company olsun kabaca bir gelir tablosu bu şekilde hesaplanıyordu. Öyleyse hemen manufacturing company'ler için cost of goods sold nasıl hesaplanıyor öğrenelim. Öncesinde tabii üretim firması için bazı kavramları bilmemiz gerekiyor demiştim. Hemen onlardan başlayalım. Bir kere bir ürünün maliyeti arkadaşlar üretim yapan, imalat yapan firmalar için 3 unsurdan oluşuyor. Bakın birinci unsur direct materials dediğimiz yani ürünün ana ham maddesi. İmalat yapan bir firma için üreteceği ürünlerde kullandığı ana ham maddeye biz direct materials diyoruz. Ve bu direct materials'ı arkadaşlar bundan sonra biz kısaca şöyle DM olarak göstereceğiz. Direct labor ise firmanın ürünü üretirken doğrudan o ürünün üretimiyle ilgili olarak çalışan işçilerin maliyeti. Bunu da kısaca şöyle DL ile göstereceğiz. Manufacturing overhead ise ki biz arkadaşlar buna genel üretim maliyeti diyoruz. Az önce size demiştim ki ürünü üretirken kullanılan ana ham maddelere direct materials deniyor.
Bir de arkadaşlar indirect materials'lar var. Bakın bu indirect materials'lar ürünün doğrudan ana ham maddesi değil de örneğin üretim yaparken kullanılan yapıştırıcı maddesi. Bu da ürünün imalatında kullanılan maddelere örnek. Fakat dediğim gibi ürünün ana ham maddesi sonuçta olmayabilir. Sadece yardımcı bir malzeme gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu tip materials'ları ne olarak düşünüyormuşuz? Indirect materials olarak düşünüyoruz. Zaten doğrudan maliyetler, yani direct materials ve direct labor gibi maliyetlerin içine girmeyen diğer tüm üretim maliyetlerini biz aslında genel üretim yani manufacturing overhead diye nitelendireceğiz. Bu arada manufacturing overhead de kısaca her zaman şöyle MOH olarak göstereceğiz. Sorularda da karşınıza bu kısaltmalar gelebilir. Devam edelim. Genel üretim maliyetlerinden başka neler aklımıza gelebilir? Yine az önce bahsettiğim üretim aşamasında kullanılan işçilerin tamamı o ürünü üretmek için kullanılmıyor. Bazıları fabrikanın temizliğinden, güvenliğinden vesaire sorumlu olabilirler. Dolayısıyla arkadaşlar bu tip labor'ın maliyetine de biz indirect labor diyoruz. Tamam, üretim safhasında çalışan işçiler ama dediğim gibi doğrudan ürünün üretilmesiyle ilişkili olmayan işçilerin maliyetini biz genel üretim maliyeti gibi düşünüp indirect labor olarak MOH'un içerisine dahil edeceğiz. Zaten şu ana kadar arkadaşlar şunu öğrenmiş olduk. Üretim maliyetlerinden indirect olanlar mutlaka manufacturing overhead'in içerisine dahil edilecek. Başka genel üretim maliyeti neler olabilir? Aslında direct materials ve direct labor'ın dışında kalan ve üretimle ilgili olan diğer tüm maliyetler manufacturing overhead'e girecek. Zaten indirect materials ve indirect labor'ı yazmıştık. Diğer tüm üretimle ilgili olan expense'ler neler olabilir onlar? Özellikle arkadaşlar sorularda bakın üretimle ilgili olduğunu anlayabilmeniz için size anahtar kelimeler yazacağım şuraya. Eğer factory'den bahsediliyorsa, yani üretimin yapıldığı saha, fabrika ya da üretimde kullanılan makineler, plant, equipment ya da yine sorularda içinde üretim kelimesi geçen production, manufacturing, bu kelimelerin geçtiği tüm expense'ler. Bakın tekrar ediyorum. Hangi expense'leri manufacturing overhead'in içerisine alacakmışız? Factory, plant, equipment, production, manufacturing, yani kabaca üretimle ilgili olduğunu bize ifade eden anahtar kelimeler de bunlar. Tüm expense'leri biz manufacturing overhead'in içerisine dahil edeceğiz. İşte ana ham madde, ürünün üretiminde kullanılan doğrudan işçi maliyeti yani direct labor ve şurada sizin için özetlediğim genel üretim maliyetlerinin toplamına biz aslında Total Manufacturing Cost diyoruz. Yani toplam üretim maliyeti. Toplam üretim maliyeti şu üçünün toplamını bizim için ifade ediyormuş. Birazdan örnek soru çözdüğümüzde daha iyi anlayacaksınız. Sorularda bize doğrudan bir firmanın total manufacturing cost'unu sorabileceği gibi bizim asıl nihai amacımızın aslında bu bölümde neyi bulmak olduğunu söylemiştik. Maliyet kavramlarından faydalanarak Manufacturing Companies'in cost of goods sold'unu bulacağız ki gelir tablosunu rahatlıkla hazırlayabilelim. Bakın, burası üretilen malların maliyeti değil. Bir dönem içerisinde üretim için toplam yapılan maliyet ama üretim için yapılan toplam maliyet kadar henüz üretim yapmamış olabiliriz. Daha henüz üretimi bitmemiş ki biz onlara arkadaşlar yarı mamul diyeceğiz ve work in process olarak ifade edeceğiz. Evet, work in process inventory bu arada ne demekmiş arkadaşlar? Şöyle kısaca WIP olarak ifade edeceğiz. Yarı mamul, henüz üretimi bitmemiş mamuller ya da ürünler. Üretim aşamasından henüz çıkmamış. Finished goods inventory ise üretim aşamasından çıkmış, normal satışa hazır ürün. Yani bizim daha önceden düz inventory olarak ifade ettiğimiz satışa hazır ürünler, bitmiş ürün. Şimdi az önce belirttiğim gibi bir firmanın üretmiş olduğu ürünlerin maliyeti nasıl hesaplanıyor? Hemen o bölüme geçelim. Onu şöyle buluyoruz arkadaşlar. Hemen ekrana gelsin. Evet, bakın şurada şöyle ekrana geldi. Üretilen ürünlerin maliyetine biz Cost of Goods Manufactured diyeceğiz. Şöyle kabaca da kısaltmasını şöyle ifade edeceğiz. Nasıl bulunuyor bakın. Başlangıçta eğer firmada yarı mamul ürün varsa, yani üretim safhasına girmiş ama henüz bitmemiş ürünler demiştik work in process'e. Örneğin 100 dolarlık yarı mamul ürün var. Henüz bitmemiş ürün başlangıçta vardı. O yüzden bakın beginning WIP dedik buna. Sonra dönem içerisinde şu üçünün toplamı olan total manufacturing cost, yani dönemin üretim maliyetini üzerine ekledik. Diyelim ki bu dönem toplam 1000 dolarlıkta üretim maliyeti yapıldı. Şimdi düşünüyoruz. 100 dolarlık zaten üretim aşamasında olan mamul vardı. Üzerine bir 1000 dolarlık daha eklendi. Bu dönemin total manufacturing cost'u olarak üretim aşamasına. Ve aslında üretim aşamasında kaç dolarlık ürün olması gerekiyor? Toplamda 1100 dolarlık ürün olması gerekiyor. Fakat biz gittik dönem sonunda ne kadar elimizde yarı mamul kaldı ona bakıyoruz. Yani biz buna ending WIP diyoruz. Dönem sonu gittik sayım yaptık fabrikada ve henüz üretimi bitmemiş 200 dolarlık daha ürün gördük. Şimdi bu durumda ne kadar toplam üretim aşamasını bitirmiş, yani üretilmiş mal maliyeti var dersek toplam 1100 olması gerekirken 200 dolarlık şu an üretim aşamasında ürün var. Bu şu anlama geliyor. 1100'den 200'ü çıkarırsak aradaki fark, yani 900 dolarlık kısım Üretimden çıkmış, yani üretilmiş artık demek. Cost of Goods Manufactured'ı bu mantıkla bulacağız. Dolayısıyla bundan sonra artık siz bir firmanın üretilen ürünlerinin maliyetini bulurken her zaman başlangıçta ne kadar yarı mamul vardı, dönem içerisinde ne kadar üretime soktuk, eksi dönem sonu gittik. En son elimizde hala üretilmemiş, hala yarı mamul olarak kalan ürünlere baktık. O tutarı da çıkardığımız zaman buradan üretilen ürün maliyetini bulmuş olduk. Yani üretimden çıkan ürünlerin maliyeti bu demiş olduk. Yalnız dikkat ederseniz bizim gelir tablosunda üretilen ürünlerin maliyeti, yani Cost of Goods Manufactured'ın yeri yok aslında. Bizim nihai amacımız neydi? Satılan malın maliyetini bulmak. Çünkü gelir tablosunda karı bulurken net satışlardan sattığımız malların maliyetini sadece çıkarıyorduk. Ürettiğimiz tüm ürünleri satamamış olabiliriz. Dolayısıyla bize sadece sattığımız malların maliyeti lazım. Peki sattığımız malların maliyetini nasıl bulacağız? İlk stepimiz şöyle A diyelim arkadaşlar oraya. Total Manufacturing Cost'u bulmak. Sonra Total Manufacturing Cost'tan faydalanıp bu dönem içerisinde ne kadarlık bir üretilmiş mal maliyeti var ona bakmak. Yani üretim aşamasından çıkmış ürünlerin maliyeti bu dönem için, onu buluyorsunuz. Şimdi üçüncü aşama, onu da şuraya yazalım arkadaşlar. Cost of Goods Sold için ne yapacağız onu belirleyeceğiz. Cost of Goods Sold'u da şöyle bir mantıkla buluyoruz. Başlangıçtaki bitmiş ürün miktarı firmada ne kadar onu önce tespit ediyoruz. Yani beginning finished goods. Finished goods neydi arkadaşlar? Satışa artık hazır, üretimi tamamlanmış ürünler demekti. Bu bizim stoğumuzda duruyor. Bunun üstüne bu dönem ürettiklerimizi de ekleyeceğiz. Ki bu dönem ürettiklerimizi nasıl buluyorduk? Üretimden çıkmış olan malların maliyetini Cost of Goods Manufactured diye şu tablodan belirliyorduk. O belirlediğimiz tutarı getirdik. Cost of Goods Manufactured diye şuraya ekledik. Dönem başında bu kadar bitmiş ürün vardı. Dönem içerisinde de bu kadar ürettik diye ekledik. Sonra gittik en son dönem sonunda elimizde ne kadar bitmiş ürün var ona baktık. Yine aynı mantıkla arkadaşlar dönem sonundaki bitmiş ürünü şu ikisinin toplamından çıkardığımızda Cost of Goods Sold'u bulduk. Hatta ona da hemen rakam vererek daha iyi oturmasını sağlayalım. Örneğin başlangıçta elimizde satışa hazır nihai bitmiş ürün 500 dolarlık vardı. Beginning Finished Goods'a 500 dolar dedik. Dönem içerisinde 900 dolarlık daha ürettik ve aslında bizim normalde satışa hazır malımız ne kadar olacaktı? 500 artı 900 toplam 1400 dolarlık malımızın olması gerekiyordu. Fakat gittik dönem sonu bir sayım yaptık depoda ve satışa hazır bitmiş finish goods tutarının depoda 50 dolar olduğunu gördük. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu 50 dolar elimizde kalan mal. Olması gereken maldan Elimizde kalan malı çıkarırsak zaten satmış olduğumuz malı buluruz. Yani satılan mal maliyeti arkadaşlar, burada 1400'den 50'yi çıkaracağız. 1350 dolar diye karşımıza çıkacak. Evet arkadaşlar, cost of goods sold dediğim gibi bu üç aşamayla bulunmakla beraber şimdi birazdan sizin için cost of goods sold tablosu düzenleyeceğim. Bu üç aşamayı birlikte gösteren tek bir tablo olarak bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü çoğu zaman bu tabloyu tek bir şekilde oluşturmamız isteniyor. Önce ben size aşamalarını anlattım dediğim gibi mantığını. Şimdi şu üç aşamayı bir tabloda düzenleyelim. Şöyle ekranı biraz temizleyeyim. Evet arkadaşlar, Cost of Goods Sold tablomuz ekrana geldi. Bakın, şu büyük tablo bizim için Cost of Goods Sold tablosu olacak. Peki bu tabloya nasıl ulaştım? Daha önce anlattığım şurada bazı kavramlar vardı. Cost of Goods Sold şöyle bulunuyor demiştik. Finished Goods'a Cost of Goods Manufactured'ı ekliyorduk. Eksi Ending Finished Goods diyorduk. Bakın, ben de şöyle tersten giderek buradan Cost of Goods Sold tablosu oluşturmaya başladım. Şuraya Beginning Finished Goods şunu yazdım. Eksi Ending Finished Goods diyeceğiz sonra. Onu da yazdım. Şu araya Cost of Goods Manufactured'ı detaylı bir şekilde göstererek tabloyu doldurdum. Bakın, Cost of Goods Manufactured nasıl hesaplanıyordu? Dediğim gibi Cost of Goods Manufactured şuradaki aradaki arkadaşlar detaylı tablo. Ona şöyle biz Cost of Goods Manufactured diyelim. Burasını da şuradan buluyorduk. Beginning WIP, dikkat edin, bakın Beginning WIP ile başlıyorduk. Üzerine Total Manufacturing Cost'u ekliyorduk. Şöyle Total Manufacturing Cost'u ekledim. Onun da şurada bir alt kırılımı var. Şimdilik burayı görmeyin. Beginning WIP'ye Total Manufacturing Cost'u ekledik. Eksi Ending WIP dedik. Bakın, eksi Ending WIP. Bu da bize neyi verecekti zaten? Cost of Goods Manufactured'ı verecekti şurası. Peki Total Manufacturing Cost'u nasıl buldum? Bakın, onu da şurada alt kırılım olarak şuradan getirdim. Onu da her zaman üretimde kullanılan Direct Materials miktarı. Bakın, şuraya Direct Materials Used dedik. Birinci aşaması buydu Total Manufacturing Cost'un. İkinci aşama Direct Labor, kullanılan Direct Labor miktarı ve üçüncü aşamada da genel üretim giderleri olarak ifade edilen Manufacturing Overhead'ti. Burada arkadaşlar, sorularda size Direct Materials Used miktarını doğrudan vermeyebilir. Onu da nasıl bulacağımızı yine alt kırılım olarak gösterdim. Direct Labor tutarı da yine doğrudan verilmeyebilir. Onun da nasıl bulunduğunu şöyle yan tarafa yazdım. İsterseniz hemen onlara bakalım. Bu arada arkadaşlar, zaten Cost of Goods Sold'u bulurken Soru size finish goods'u verecek. Ending finish goods'u verecek. Work in process beginning inventory olarak verilecek. Ending work in process verilecek. Siz bunları düzenli olarak dediğim gibi bu tabloda yerine koyacaksınız. Ya da burada tek tek aşama aşama da gidebilirsiniz. Fakat bazen sorularda doğrudan cost of goods sold tablosu hazır bir şekilde böyle verilebiliyor. Bunu sizin doldurmanız istendiği için bu total gösteriminde bilmeniz gerekiyor. Yoksa şurada aşama aşama da gitseniz yine cost of goods sold'a ulaşabilirdiniz. Şimdi gelelim şu total manufacturing cost'a DM, DL ve manufacturing overhead yani MOH miktarı nasıl bulunuyor ona bakalım. DM miktarı doğrudan verilirse soruda zaten direct material used bu kadar dersiniz. Fakat doğrudan verilmezse şöyle bulunuyor. Firmanın başlangıçtaki direct materials'ına, ki bu da soruda verilir o bu durumda, dönem içerisinde ne kadar direct materials alındıysa, yani ürünün ana ham maddesinden ne kadar alındıysa eklersiniz. Bu da veriliyor soruda. Elinizde kalan ending direct materials'ı da çıktığınız zaman, ki bu da veriliyor soruda, aslında o dönem ne kadar direct materials maliyetinizin olduğu ya da ne kadarlık direct materials kullandığınızı rahatlıkla bulabilirsiniz. Zaten temel mantığımız hep aynı. Başlangıçta ne vardı? Dönem içerisinde üzerine ne geldi ek olarak? Olması gereken şu ikisinin toplamı aslında. Ama elimizde kalanı gidip baktığımız zaman aradaki fark aslında bizim kullandığımız oluyor. Temel mantığı biz zaten hep böyle kurduk bu tip sorularda. Direct Material Used'u Total Manufacturing Cost'un içerisinde bu şekilde belirleyebilirsiniz. Dediğim gibi bazen de doğrudan Direct Materials miktarı da verilebiliyor. Total Manufacturing Cost'un ikinci kısmı Direct Labor maliyeti. Onu da yine soruda ya doğrudan verir. O zaman zaten doğrudan yazarsınız. Bazen de şöyle verebiliyor. Bir işçinin bir saatte ne kadarlık bir ücret aldığını veriyor. Saatlik ücreti, biz ona rate diyoruz arkadaşlar. Ve toplamda da ne kadar direct labor hours varsa, yani işçiler total ne kadar çalışmışlarsa saat olarak veriliyor. Saat başına ücretle çarptığımız zaman da zaten direct labor used'u buluyoruz. MOH'uysa doğrudan verirse zaten aynen yazılır. Fakat doğrudan verilmediği zaman dersin başında anlatmıştım. Genel üretim giderleri dediğimiz direct olmayan diğer tüm üretim giderleri, indirect materials'lar, indirect labor'lar ve diğer üretimle ilgili kelimelere dikkat ediyorduk. Yani plant olabilir demiştim, factory olabilir demiştim, manufacturing, bu tür ifadelerin hepsi, equipment, üretimle alakalı olduğu için bunlarla ilgili expense'lerin hepsini de zaten MOH'a dahil ediyorduk.
Ve böylece arkadaşlar bize bakın şurada tikle gösterdiğim bir sürü datayı bize verip nihai olarak neyi bulmamızı isteyecekler arkadaşlar? Cost of Goods Sold'u. Şu üç tablonun aslında birleşimi bu. Klasik sınavlarda şöyle aşama aşama gidip de yine Cost of Goods Sold'a ulaşabilmeniz mümkün. Ama dediğim gibi bazen doğrudan tablo üzerinden oluşturmanızı da istiyor. O zaman bu üç tablonun birleşmiş halini dikkate alarak Cost of Goods Sold'u hesaplıyorsunuz. Zaten birazdan bir örnek çözeceğim. Bu tablonun kullanımını da bu şekilde öğreneceksiniz. Yalnız yeri gelmişken şunu bir hatırlatalım. Az önce manufacturing overhead için, genel üretim giderleri için demiştim ki üretimde kullanılan direct materials ve direct labor dışındaki tüm giderler. Bunlar indirect materials olabilir, indirect labor olabilir ya da isminde plant, factory, manufacturing equipment gibi üretimi ifade eden kelimeleri gördüğünüz tüm expense'ler demiştim. Mesela genel üretim giderine girmeyen expense'ler neler? Örneğin satış pazarlama gideri, selling expense. Bakın bu expense'in içerisinde zaten plant, factory, manufacturing ya da equipment gibi ifadeler yok. Yani üretimle ilgili kelimeleri göremiyorsunuz. Ya da idari birimlerin giderleri, yani administrative expense. Bu da yine manufacturing overhead'e girmez. Ya da bir reklam gideri ya da bir satış mağazasının kirası, yani shopping center'ın kira gideri diyelim. Bunların hiçbirisi arkadaşlar genel üretim maliyetine dahil edilmez. Ama örneğin fabrikanın kirası, factory rent expense, bakın ismi factory ile başladığı için doğal olarak üretimle alakalı olarak düşünüp MOH'un içerisine dahil edeceksiniz. Evet, imalat firması yani manufacturing company ile alakalı birçok kavramı detaylı bir şekilde öğrenmiş olduk. Direct materials nedir, direct labor nedir, MOH nedir, hangi expense'ler MOH'a girer, hangileri girmez, yarı mamul nedir, bitmiş ürün nedir ve bu kavramlar arkadaşlar temel olarak neyi bulmamıza yarayacaktı bir firma için? Gelir tablosunun en önemli unsurlarından olan satılan mal maliyeti, yani cost of goods sold'u bulmamıza yarayacaktı. Cost of goods sold'u bulurken 3 aşamadan bahsetmiştim şöyle. Önce total manufacturing cost bulunur. Sonra total manufacturing cost'tan faydalanarak cost of goods manufacture, yani üretilen ürünlerin maliyeti bulunur. Sonra üretilen ürünlerin maliyetini burada kullanarak cost of goods sold'a ulaşırız demiştim. Bunun üçünü birleştirdiğimizde de karşımıza şu tablo çıkıyor diye bahsettik. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bu tablodaki arkadaşlar özellikle beginning WIP, ending WIP, beginning finished goods, ending finished goods gibi kavramlardan bahsedilmediyse o zaman onları tabii ki sıfır olarak düşüneceksiniz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar öğrenmiş olduğumuz Cost of Goods Sold tablosu ile ilgili uygulama sorusu çözeceğiz. O soruyla beraber öğrendiklerimizi daha iyi pekiştireceğiz.